Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babam için video çekiyorum. Ben babamı çok seviyorum arkadaşlar. Arabanın camından belli. Ben babamı çok seviyorum yazıyor. Babaları yazanlar yorumlara yazsın. Babalar candır, yürektir. Bu videoda babam için bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. Ama ilk öncelikle videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar benim babam çok güzel bir araba sürüyor. Çok güzel araba kullanıyor. Arabasının markası Honda Civic. Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Babam çok iyi araba sürüyor. Babam araba sürmeyi çok seviyor ve ben de o sevdiği için onun için ben de araba sürmek istiyorum arkadaşlar. Ben de büyüdüğümde babam için araba alıp ben de babam gibi sürmek istiyorum. Babalar candır, candır, yürektir, her şeydir babalar. Yorumlara yazmayı unutmayın babaları sevenler. Babaları sevmeyenler adam değildir. Babaları sevenler adamın dibidir arkadaşlar. Babam için bir tane yer var. Bir tane dağ var. Oraya geçeceğim babam için. Eğer dağı bulursam arkadaşlar. Dağ yok sanırım, yanlış yola geldik. Yanlış yola geldiysem geri döneceğim. Yanlış yola gelmişim. Birden geri döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben babamı çok seviyorum. Babalarını sevenler yorumlara yazsın. Benim babam arabayı çok güzel kullanıyor. Ve babamın da bir tane YouTube kanalı var arkadaşlar. İsterseniz size YouTube kanalının adını söyleyeyim. Siz de babamın YouTube kanalını izleyin arkadaşlar. Babamın YouTube kanalının ismi Savaş Şahiner arkadaşlar. Babalar candır, ciğerdir, yürektir. Babaları sevenler abone olup like atıp beğeni açın arkadaşlar. Arkadaşlar babalar için her şeyi yapın arkadaşlar. Her şeyi. Arkadaşlar çok kötü bir kaza yaptık. En baştan başlayalım. Şöyle gidelim. Babam için köprüye tırmanmaya çalışacağım arkadaşlar.
Şöyle gidiyoruz gördüğünüz gibi. Babaları sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben babamı çok seviyorum arkadaşlar. Ben bu videoyu babam için çekiyorum. Ve bu beğeniye bugün 100 beğeni atarsınız arkadaşlar. Bu iş sizde. 100 beğeni atın ki babama o 100 beğenileri göstereceğim ve babam çok sevinecek arkadaşlar. Bu videoyu babam için çekiyorum. Bir de siz izleyin diye çekiyorum arkadaşlar. Babaları sevmeyen gerçekten adam değildir. Hatta adam nedir arkadaşlar? Adam nedir arkadaşlar? Adam adamlıktan çıkmış adam değil. Ama sevenler adamın dibidir arkadaşlar. Ben babamı sevdim diye bu videoyu seviyorum diye bu videoyu çekiyorum. Bir de babalarımız bizim için her şeyi yapıyor arkadaşlar. Bizler de onlar için her şeyi yapmalıyız. Babam benim için her şeyi yapıyor. Ve ben de onun için her şeyi yapacağım. Bu dağın zirvesine kadar tırmanacağım arkadaşlar. Şu an hiç kötü kaza yapmadım. Biraz kaza yaptım ama kötü kaza yapmadım arkadaşlar. Kaza yaptım ama kötü kaza değil yani arkadaşlar. Ben babamı seviyorum arkadaşlar. Babalarını sevenler yorumlara 1000 tane ben babamı çok seviyorum. Babalar candır, yürektir, her şeydir. Onlar için her şeyi yapmalıyız ve onları hayal kırıklığına uğratmamalıyız. Yaşsınlar arkadaşlar. Ben babamı seviyorum, zaten seviyorum diye bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu babama çekeceğim arkadaşlar ve size çekeceğim. Siz de izleyip örnek alın diye. Babaları sevmeyen adam değildir arkadaşlar. Babaları sevmeyenler beğeni açsın. Babalar candır, yürektir ve seviyorum diyenler de abone olup like ve beğeni açın arkadaşlar. Babaları sevenler. Babalar candır, yürektir, her şeydir. Bizim için her şeydir arkadaşlar. Ve babalarımız bizler için her şeyi yapıyor. Ve biz de onlar için her şeyi yapmalıyız arkadaşlar. Sadece yaşımızdan büyük şeyleri yapmayalım arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir daha çıkalım. Babam için bu dağa çıkıyorum. Zaten yoluna kadar aşk kaldığını görebiliyorsunuz haritadan. Gidiyoruz arkadaşlar.
Şöyle babam için bu dağa tırmanacağım. Babam için şu an bir kere bile babam için daha bir kere bile kaza yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi başlayayım, bir kere kaza yaparsam ben babamı sevmiyorum demektir. Ama ben babamı çok seviyorum. Babalar candır, yürektir, her şeydir. Kaza yapmadan gideceğim. Birkaç kere kaza yaptım, onlar sayılmaz çünkü bu şimdi bir kere yaparsam bu sayılır. Ben babamı seviyorum arkadaşlar ve bu videoyu babam için çekiyorum. Ve bu yolun sonuna kadar gitmezsem adam değilimdir arkadaşlar. Şöyle hiç çarpmadan gidiyoruz arkadaşlar. Babam için bu dağa çıkacağım arkadaşlar. Siz babanızın doğum günü olduğu için babanıza ne aldınız? Ben babama hem mektup yazdım hem de hediye aldım arkadaşlar. Babanızın doğum günü olduğu için yorumlara babanıza hangi hediye aldığınızı yazın arkadaşlar. Ben babam için bu dağa çıkıyorum. Bu lafı çok dedim. Babam için çıkıyorum. Babamı hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Babama çok güzel bir araba sürücüsü arkadaşlar. Tır versen tırı bile bu dağdan çıkartır babam arkadaşlar. Şimdi babama zaten tır verirsem çıkartır buradan. Uzun bir tır versem bile çıkartır arkadaşlar. Babam bu yoldan her şeyi çıkartır. Çünkü babam çok iyi bir şoför. Babam o kadar iyi şoför ki arabasının plakasını çok güzel koymuş arkadaşlar. İsterseniz söyleyeyim. 65 TL 900 babamın plakası. Abone ol, babaları seviyorsanız beğeni atıp abone olup like atın arkadaşlar. Yoksa bir tane boş verin. Babalar için her şeyi yapın arkadaşlar. Onlar bizim için çok özen gösteriyor ve hiç bizi kırmıyorlar. Biz de onları kırmamalıyız arkadaşlar. Çok az kaldı yollar. Şöyle yine kaza yaptık arkadaşlar. Gidiyoruz şöyle. Babam için bu arabayı aldım. Babamın arabasına benzer bir araba ama bu araba babamın arabası değil. Babamın arabası çıkmadı diye bu arabayı aldım. Arkadaşlar bir de ne oynuyorsun diye sorarsan etiket Tofaş oynuyorum. Ben neden bu dağa babam için çıkmaya çalışıyorum? Çünkü bu dağa hiç kimse çıkamadı. Şimdi ben çıkacağım ve çıkabilenler de yorumlara ben çıktım yazsın arkadaşlar.
Ben babam için her şeyi yaparım arkadaşlar. Yorumlara ben babam için her şeyi yapanlar adamın dibidir. Ve ben de babam için her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Şuradan dönüş yapacağız. Babam için güzel bir dönüş olacak. Babamın dönüşünün aynısı olacak. Babam benden daha güzel dönüyor. Onu itiraf edeyim. Ben güzel dönemiyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan da dönelim. Gördüğünüz gibi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar babalar candır, yürektir, ciğerdir. Hatta böbrektir arkadaşlar. Babaları sevmeyen adamın dibi değildir gerçekten arkadaşlar. Babaları seven bir tane like ve abone olsun arkadaşlar. Babaları sevmeyenler beğeni olsun. Ben onlara kötü kötü laflar söylemem. Ama babalarınızı sevin derim arkadaşlar. Babam için efsane bir takla attım ama araba yerin dibine girdi mi? Yok, girmedi arkadaşlar. Şimdi babam için şuradan düzgün bir şekilde atlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atladım. Düzgün olmadı. Ben yola böyle devam edebilirsem böyle edeceğim arkadaşlar. Arabamı düzleyeyim ben. Hele babam için bu dağa çıkacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi babamın arabasına çok benziyor ama babamın arabası değil. Çünkü babamın arabası oyunda yok arkadaşlar. Babam çok iyi bir sürücü, profesyonel sürücü. Büyük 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 bir tane dağa çıktı arkadaşlar. Uçağın çıktığı gökyüzünden bile bulutları geçen bir dağa çıktı arabayla arkadaşlar. O dağa hiç kimse çıkamadı arkadaşlar. Ama benim babam çıktı oraya arkadaşlar. Şuradan babam için drift atmaya çalışacağım. Çok güzel bir drift attım arkadaşlar. Bir drift daha atar mıyım bir dönüş gelince? Şurada dönüş mü var arkadaşlar, yoksa yanlış mı gördüm? Eğer dönüş varsa babam için drifti yapıştıracağım arkadaşlar. Dönüş mü var arkadaşlar? Vallahi dönüş var. Ben babam için bu drift.
Bunu sevmiyoruz arkadaşlar. Olmadı çünkü. Şuraya geçeyim, konuşmamı yapayım. Ondan sonra şu rampaya geçeyim. Bu drifti babam için yapıyorum arkadaşlar. Hayda bismillah. Vallahi yapıyorum arkadaşlar ve başardım. Gördüğünüz gibi çok iyi bir drift oldu arkadaşlar. Şu an duvara değiyormuş gibi görünüyorum ama değmiyordum arkadaşlar. Babalar candır. Bunu söylemeyeceğim ya da çünkü 5100 kere söyledim bu aynı kelimeyi arkadaşlar. Çok söyledim. Ben babam için her şeyi yaparım diyorsanız beğenip abone olun. Ben babamı seviyorum ve o babalar candır, ciğerdir, yürektir, böbrektir diyenler de like olup abone olsun arkadaşlar. Babam için bu da çıkacağım arkadaşlar ve babam için çok az kaldı bu da çıkmama. Birkaç dönüş orada çıkıyoruz arkadaşlar. Babam için şu bir şey bir tane nedir? Rampadan atlayacağım. Rampa değil, taş. Şu taştan atlayabilir miyim arkadaşlar? Bu babama gelsin arkadaşlar. Ya da gelmesin çünkü taşın içinden geçtik. Arkadaşlar yine ters taklattım. Şimdi bir tane drift yeri geldiğinde babam için o drifti atacağım arkadaşlar. Şuradan yanlış yere geldik arkadaşlar. Şuradan babam için atlayacağım arkadaşlar. Bu babama gelsin arkadaşlar. Gelemedi çünkü atlayamadık. Babama güzel bir tane drift ya da atlayış yapmak istiyorum ama hiç atlayamıyoruz. Çünkü neden? Çünkü bütün atlayacağımız yerler alçak ve atlayamıyoruz arkadaşlar. Keşke güzel bir yere çıkabilip babam için bir tane güzel bir şey yapabileceğim. Buradan babama ya da baş verici olmadı. Şuradan zıplamıştım ama şimdi yine şey içinden geçtim. Babam için bir kere rampadan zıplayamadım. Ama babam için en azından bir kere drift atabildim. Hatta iki olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar ben babamı çok seviyorum gerçekten.
Şöyle gidiyoruz işte. Babam için bu yolu geçeceğim. Bu yolu babam için geçmezsem adam değilim arkadaşlar. Babam için bu yolu geçeceğim. Geçeceğim arkadaşlar. İkide bir kaza yaptım ama bu kazaları bir şeye sebep olmuyor. Ve bu yolu babam için geçeceğim arkadaşlar. Sizler de bana destek olmak için beğeni atıp abone olup like atmayı unutmayın. Arabanın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım güzel bir yerde durur çünkü babam için rampadan atlayacaktım diyordum ama hangi yoldan? Arkadaşlar yola çok kaç kalmış, yüzden şuradan atlayışımı gerçekleştirmeliyim yoksa yola giremeyeceğim. İnşallah atlayabilirim. Hadi arkadaşlar. Geçemedim, yüzden ne yapacağım? Bunu yapacağım. Şuradan dönmeliyim yani. Şuradan dönmeliyim arkadaşlar. Babam için şu buradan çok güzel bir dönüş yapacağım. Çarpmadan. Şöyle çarpmadan babam için güzel bir tane dönüş yapıyorum. Hatta bu dönüşü yapmayacağım. Daha güzel bir dönüş yapacağım şöyle. Şuradan babam için şöyle döneceğim arkadaşlar. Şuradan dönmek için şöyle. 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 Ve babam için güzel bir tane dönüş gerçekleştirdik ve güzel bir dönüş gerçekleştirdiğimizde yola çok güzel başladık. Güzel bir şekilde başladıysa güzel gideriz arkadaşlar. Sadece gaza gelmememiz lazım. Ben babam için böyle biraz meraklıyım ve çekemiyorum bu videoyu. Babam için çok meraklıyım. Babam için babama göstereceğim diye bu videoyu çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bunu babam için çekiyorum. Eğer babalarınız için bir tane video çektiyseniz beğenip abone olun arkadaşlar. Babam için bu yolu geçeceğim arkadaşlar diye umuyorum çünkü aç kaldı gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz değil mi yolu? Şu an şuradan bir kere daha döneceğim. Hayır işte arkadaşlar. Hep aynı yerde takılıp duruyorum arkadaşlar. Şuradan çıkar çıkmaz başlayacağım kaçacağım. Bakalım burada babam gibi güzel sürebileceğim mi? Babam gibi güzel sürebileceğim mi burada? Kaza yaptım. Yani babam benden ve babam dünyadan bile daha güzel bir araba sürücüsü arkadaşlar.
Babam çok güzel bir araba sürücüsü. Ben onun gibi hiç araba süremiyorum. Arkadaşlar oyunda zaten araba babam gibi araba süremediğimi gördünüz. Kaç kere kaza yaptım arkadaşlar. Ben babam için buraya geçeceğim ve geçtim. Geçtim derken daha geçmedim. Şuraya geldiğimde şu an bir şeyler yapacağım ve babam için yolu bitireceğim. Şöyle yapacağım şeyi yapayım.
Tokat merkezde hem de Niksar'da uzmanlar beyaz
Ben yanlışlıkla şarkı açtım arkadaşlar. Şöyle arabadan inelim. Arkadaşlar yanlışlıkla en baştan başlamaya başladım. Ama ben videomu bitirdim arkadaşlar. Şimdi şuraya oturacağım. Arkadaşlar bugün babam için video çektim. Babama böyle YouTube'a paylaşacağım ve babam YouTube'da ben bu videoyu gördüğünde çok sevinecek arkadaşlar. Abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Babaları sevenler de 100 beğeni atsın arkadaşlar. Şu rekoru bir kıralım arkadaşlar. Babalarını seven candır arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar.